Herkese merhaba arkadaşlar. Birlikte sıfır hesap kasma yapıyoruz. Evet. Ve az önce ben birazcık seyirci kastım. on altı tane var burada. Biriktirdim. Açalım şunları bir. Öncelikle video konusu olarak tık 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 sıfır ender. on birde ne çıkacak? Ender. Ender. Neyse. on üç. Yok abi ya. üç açmayacaktık ha. üç tane var aynen bak. üç açmayacaktık. on beş. Süper ender abi. Ben biraz çalışacağım. Beyaz şey olmuş. kırka kadar gidiyor bu arada. Distansiye kadar çıktı şu ana kadar. Evet, iyi, iyi. Bunu gördünüz mü? Yok oğlum. Yok ya. Yok. Yok ya. Destansı yine. Süper Ender, destansı, Süper Ender, destansı. Gizemli. Çok şükür. Bir şey verdi. Bakın gizemli ne çıkacak. Bastım. Gale verdi.
No rest for the wicked.
Güzel. otuz beş. Efsanevi. Bundan ne veriyor? Yıldız gücü. Şeri on bir seviye. otuz yedi. Bu daha var. Kaç tane vardı? iki tane. İkisini de bas. Daha bir şey vermez. Bir tane bir tane verdi ya. Daha bir şey vermez. Güzel. Şöyle on bir seviye. Güzel oldu. Şöyle bunu vermişsin. Gale. Gale verdi. Bu da güzel.
Slow and steady wins the race.
Güzel oğlum. Sıfır. Bak. Bak gördünüz mü? Bu güncellemeden hemen çıkarttık bir savaşçı.
There is no change of
Şu ana kadar çıkarttığımız savaşçı bir. Kulübleri açtık.
as the mountain.
Bunlar bedava zaten.
Wow, Never too old to be a bit bold.
Şurada zaten bedavaydı. Bir buçuk Şu ana kadar. Kimse oynamıyor mu? Yok, oynuyorlar. Bizim kulüp on dört kişiyiz.
Neyse. Üçüncü süre Barley. Ne kadar süre var? bir saat kırk dakika. Ben şey diyorum. Birazcık daha savaş kazanıp aslında burada gizemliler var ha. Bunları bu, bu gizemli görevleri bitirerek gizemli stratejisi açabiliriz. Böyle yapalım. Hem de hesap gelişir. Amacımız şu ana kadar bakalım. Yani on günde ne kadar savaşçı çıkıyor buna bakacağız önce. Tamam, yeni güncelleme lan. on günde sıfır bir hesapla ne kadar çıkabilir en fazla diye buna bakacağız. Sonra yirmi gün falan diye bakacağız işte. Bir günde bir günde şu an bir savaşçı aldık. Hadi bakalım devam edelim. Daha uğurlayalım da. Gel buraya. Yüklerini alalım. Hop. Gevşek gibi oynayacağım çünkü bunlar bot. Yani ölürsem bir şey demeyin, gevşek gibi oynayacağım çünkü. Yük toplayalım biraz. Ben normal Daryl'ı unutmuşum ha. Ben bunu Daryl olduğunu unuttum. Frank. Oh no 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 no. Oha, Daryl'ın basmasına bak. <laughs> Git. Git la. Allah'ım yarabbim. Olduk üçüncü seviyeden zaten. on iki kupa. dört. Oo güzel. Bu şu an bir günde kastım. Sıcakken kastım. Bir de. Kasmaya devam. Hmm, bir çıkacak. Az kaldı diye. Bir de ben bunu bir günde maxlıyorum. Çok sağ olun. Haydi. Bakalım bir saat sonra ne gelecek? Mega kutu gelecek mi hesabıma çok merak ediyorum. Çünkü mega kutu uzun zamandır açmıyorum. Ve gelsin. Ha bir de size şunu diyeyim. Haberlere girip bir tane kapının üstüne tıklayıp oy verebiliyorsunuz. Tamam mı? Öyle diyeyim ama ben bunu dediğimde çok geç olacak. Ya da elli dakika falan kalacak. Ya da bir saniye falan kalacak. Ve o ödülü verecekler. Dün şeyi verdiler. Tazminat olarak geç olduğu için. Bize yani biliyorsunuz suç videosu. <coughs> Melek sırası, şeytan sırası <coughs> ve normal strateji verdi. Aha. Gel bakalım buraya. Bakın böyle ya. Daryl'a daha uzağa gidebiliyorsunuz bu sayede. Yani güzel. Daryl ultisinin bug'ı bu. Su. Suyun üstüne git yeterli.
<laughs> Çok iyi. Çok eğlenceli. Daha uzak ultiden gidebiliyorsun ya o yüzden. Frank gel buraya. Nerede bu? Dalgamız geçti lan. Güldük, eğlendik. Lan internet gitti. Haydi. Haydi zamanım var elimde. Abi Frank. Botla aramak çok sıkıcı ya. Bu yüzden ismini de adam koydum. Ya gel şuraya bot. Zaten bot. Abi yok ya. Evet. Arkadaş değiliz onlarla. Göstereyim mi? Savaşçı seç diyor. Tabii ki de atıcımız da atıcı lazım. Tiki alıyorum. Yeni dünya güzel. beş yüz on bir kupa. Yeni görev. Tike. Abi tike niye verdin? Kaç tane gizem seviyesi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Birazcık daha birazcık daha görev var. bin, iki bin tane var yani şu seviyesini de açabiliyorum. Ama ben görevin birikmesini istiyorum. Bu da görev yaparak anahtar alıyoruz. alıyoruz. Sadece üç kapı seçebiliyoruz. Maksimum.
one hundred percent certified.
Ben mega kutulu kapıyı seçtim tüm hesaplarımla. O yüzden o daha fazla. Yani siz de mega kutu kapı, kapıya vererek şey yapabilirsiniz. Bakalım ultra kupa kutusu çıkma şansı var. Mega kutunun çıkma şansı yok. Yani şeytan, şeytan. Bu etkinlikte hiçbir şey çıkma şansı yok ama sushi çıkma şansı var. Sadece sushi çıkabiliyor. Bu kadar. Sushi'den başka çıkamaz. Sushi falan izlen bilir zaten. Bak şimdi. <laughs> Eğlenceli yanı bu işte. Daryl'ın. Bak şimdi. Gel buraya. İyi gitmişim ya buraya. Sprey yok. Sadece bunlar var sprey olarak. Şu daha yeni hesap. Evet yeni. Arıyoruz botu. Kardeşim neredesin ya? Birazcık daha hızlı olalım. Orada. Gel buraya. Al şunu güzel. Dynamite'ı mı alamayacaktım? Neyse bir de bot. yüz kredi daha ekle. altı yüz kredi oldu bunun. Bir şey gitti oraya ama ne bilmiyoruz.
Keşke strateji biriktir diye bir şey olsa yani bas bir, ya biriktir ya da aç. Bir seçenek gelecekti. Tamam mı? Şöyle tıkladığımızda. Tıklayacaktık, biriktir. Biriktirme kutusuna girecek. Sonra hepsini bir anda dolduğu zaman açacaktı. Aa, Miko geldi. Ne yapıyor lan bot Miko? Bot Miko olduğu için bir şey yapamadı. Yani yapamadı. İstese de yapamazdı. Daha zor. Bence böyle bir şey olması gerek. Olmaması gerekiyor. Yani ultinin sınırı geldi mi duracak. Suyun üstü suyun üstünde ise yuvarlanması mantıklı o zaman. Çünkü duramaz ki. Durursa bug olur. Eskiden öyleydi. Suyun üstünde kalıyordu. Nereye gidiyor lan bu? Oğlum ben sana kardeşim lan. Dislike attım. Ayım bitti. Bekle. Son maçmış. İyi. Oğlum bir şey diyeceğim. Bende Barley var. Aha. Sonra kayıt seviyesi alabildim. Bana bunun karşılığında ne verecek şimdi anlamadım. Aha teklifler. Hypercharge. Sadece bana mı oldu yoksa herkese verildi mi? Ben anlamadım. Shelly'min şu an hiperi var. Bin, bin kupa değil. Bin kupa diyecektim ama on bir seviye yani. Güzel. Hyper şarjımızı aldık. Diğer hesaplara da bakayım. Bir bakalım yani düşük kupalı hesaplara. Bakayım öyle bir şey verilmiş mi onlara? Yok, onlarda öyle bir şey yok. Yok. Bak. Kimseye verilmemiş. Sadece o hesabı verilmiş. Güzel bence. Çünkü hesabın kupası düşük ya. Her düşük kupalı kişiye veriyorlar. Bir saat kalmış. Bir de yarım şey. on birde veriliyor. Ödüller. Ay, yarın hiç okula gidesim yok biliyor musunuz? İki gün yattıktan sonra okula gidesim hiç yok. Neyse. Matematikten kurtuldum. Güzel. Şimdi üç ders kurtulduk. Matematiği severim de hocasını sevmem. Ya amına koyayım nasıl yenildim? Ulan bir savaş kalmıştı. Açmadım var mı? Aa bunlar var. Düello mu var?
Bir şunun üstünde şey yazıyor bak. Temizlik beş M. Hoşumsun evet, temizlik beş. Bu ne? Bekle bekle. Ne oldu buna? Bir şey tıkladım. Neyse. Biz bir, bir de bir de ya çok açmayalım. Kalsınlar. Bir gün sadece bir tane yapalım. Ama diğerlerin hepsini beş dokuzu bırakalım ki savaş gelsin. Nereye amına? Lan yanlış kaleye gidiyor. Bot. Şunları bir alalım aşağıya. Abi bizim takım mal ya. Nasıl yeneceğim biz bunları? Önde adam mı kesiyorum ben sadece? Bir tek bir şey adam kesmek gibi. Yürü at şunu. Abi kaçıyor ya. Ama bak vallahi sinirleniyorum ha. Ya Allah'ım. Bak indiriyor sana. Ha, ben de çok tamam şöyle bir. Bir saniye. Ben alacağım. Heh, bu kadar kolaydı. Tamam bitti. Bitti. Bakalım ne çıkacak içinden. Gizemliye bastım. Kostüm. Akıncı boz. Tamam. Olur. Gizemli kostümü yaptı. Güzel oldu. Buran sana değil bu oluyor.
There is no death, only a change of worlds.
Ee, ne yapalım bir? Hesabımı geçeyim. Evet. Ne yapacağız? Yaklaştı ya. Luga alacağım bu arada. Oha bu arada aşırı iyi. Bak. Güzel ha. Sevdim. Ya bu ne alaka? Ha. Aha.
A stitch in time saves nine, girl.
My magic's thicker than gumbo.
Bakayım haritayı. Aha. Bu maç girelim, sonra videoyu kapatacağım. Yok hadi video kısa olsun diyebilirim. Yani böyle videolar kısa olacak.
Bless your heart. I'll curse it.
Hadi yaprak. Tövbe. Burası yapıyoruz böyle.
Oh, dang it, that hurt my gree-gree.
Aynen. Kardeşim ne kadar sapıksınız. Böyle yapıyorsunuz. Ne lan bu?
Hexes and curses coming your way.
Geber be.
The spirits don't like you.
Yürü bebeğim.
They're ignored.
Ne kaçıyorsun lan yavşak.
Oh, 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 oh. You're my new forever friend. Oh, Juju is gonna get you.
Çok rahat aldım. Bekleyin. Bir süreliğine böyle yapacağım. Evet, hava atıyorum, var mı? Evet, şu kapılar yani. Bakın. Daha çok var. Aha. Açtı. Bakın seçtim bir tane daha. O zaman bir kere daha seçelim.
Bekle. Almamış mıyım? Aa, bunu şeytandan almamışım. Bekleyin. Nasıl almadım la? Bekle, geldi mi? Yoksa bug ben almadım mı?
Bless your heart.
Yo, bildiğiniz ben almamışım. Güzel. <laughs> Şeytan stresi açarız. Gelin. Siz, siz gelmeyin, durun lan. Gelin beyler, şeytan stresi açarız. Lan gelmeyin, dur. Kafam karıştı. Kafam karıştı, ne yapacağım diye. Birkaç maç kazanalım. Yani birkaç maç değil mi? Ben birkaç birkaç maç. Kaç maç var? altı. altı maç kazanıp kazanalım. Kazanayım yani. Şöyle. Şöyle. Ben gittim yanlış yanlışlıkla bastım aksesuar. Bunu alabilir miyim lan? S altmış iki kupa, o yüzden bir şey yok. Dalalım. Ne? Em yokken adama neden dalıyorum ki? Aa! Öleceğim bu arada ha. Çok az canım var. Sen gel. Oo, çok kötü bir şey denk geldi burada bana. Öl. Amına koyayım, nasıl öldüm ben buna, tek attı bana. Hmm, bakalım. Ben niye oraya bakıyorum ki? Beşinci sıradaysan olmadı. Bekle, olmadı. dört, beş, aynen altı tane maç kazanmam lazım. Ne oluyor lan burada? Aa, beş bin kupada da var. Bir şey diyeceğim. Ben hepsini var. beş bin kupada ne alacağım? Kredi mi alacağım? Olabilir. Bekleyeyim ya. Bir altı savaş kazanarak oyunu şey yaparız. Açarım. Bakalım ne çıkacak içinden, merak ettim. O zaman da şeytan serisi açmıyorum. Star hediyesi açmıyorum yani. Uzun zaman dedim de bir ay falan olmuştur. Ama bir bir gün bile gidince var ya, özleniyor. Ama mega kutu. <laughs> Neyse artık var oğlum. Mega kutu kimse şu an konuşmayacak. Çünkü geri geldi de. Ben şu an kendi, kendisini göremedim. Ben şu an kendisini göremedim. Doğru olarak ben şu an kendisini göremedim. Kimse göremedi değil mi? Hani diyoruz ya biz geldi. Evet, sözleri diyorlar. Bence var ya bunlar vermeyecek bize. Daha kodlamasını yapıyor kutunun. O kadar eminim ki kutuyu daha getirmediler. Bizi şanslı maslı kandırıyorlar götler.
Siktir git Dani. <laughs> Ne oğlum, adamlar öyle yapıyor. Dani'ye küfür ediyoruz ya biz. Oğlum aklınızın ne geçtiğini biliyorum. Dani diyor. Ne? Siktir git. <laughs> Ne yapıyor orta parmak çekerek. Ama İngilizce bir şekilde ama aklı Türkçesi yazıyor da. Türkçesini kestiler ama S yazıyordu. Siktir git olduğunu anlaşılıyor. Siktir git Dani. Çok iyi. Oha çok iyi oynadım lan. Ama ellişer ellişer şey. Aha tamam. Aynen işte şey yaptım. Boş. Neyse iyi. Şeytan açtım. Yüz yüz yüz. Yüz yüz yüz. Yüzüm dal. Düştüm mapus dallarına. Kutulardan yani şöyle seçiyorum. Bakayım yine seçebiliyor muyum? Aynen yine seçebiliyorum. Ben yine mega kutuyu seçeceğim. Yeah. Yeah. Bu da neden mega kutulu kapıya veriyor ki? Mega kutu yok ki. Ama kapı çok güzel o yüzden. Bak kimse bunlara en az bunlara verilmiş. Tuzak var arkadaşlar bazı kapıların içinde. Ben şu kapıyı seçeceğim bir daha. Ben tüm kapıları yine aynı seçeceğim. Ben ben bir tane kapıyı farklı seçeceğim. Bir tane seçeceğim, bir tane kapıyı. Ee, başka ne isterim? Rico hatırını bunu seçerim. Aa, yanlış kapıyı seçtim. Bak doğru kapı mega kutu. Doğru kapı kapı mega kutu. Bak gördünüz mü? Doğru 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 kapı mega kutu. Lan dur lan ben aynısını dedim. Bak var nerelerde? Dur lan kırk dört elmas var. E ezeriz onu birazdan. İçelim de. Seçmeye devam. Dur yanlış kapı seçmedim. Bu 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 bu. Oo. Seni küfür etmek bu da en saran şeydir. Evet ya zaten ben verdim ki. Bak şimdi gireyim bir daha.
Look into my next play.
Thing.
Bak gördünüz mü? Ben zaten verdim bunu. Bak zaten verdin diyor. Bug'a giriyor. Ben zaten mega kutuyu verdim. Hava atmak için şöyle arka koltuktan koyalım. Şunu arka planda asla bırakmam. Bugün kafamı çinletmesin şu. Cinletmesin diyeceğim de çinletmesin dedim ya. O şekilde bile kafayı yedim. Artık. Hop. Bir de şu kralı koyayım. <laughs> Emojilerden tabii ki de mega kol koyacağım. Bunu. Büyü versiyonu bu. Şöyle kol seçip bakarsın. Dur lan. Koltuk koyduk. Çok güzel. Bakalım bunu kullan. Güzel gözüküyor. Şuraya gireyim. Ben elmas seçtim. Neyse. Görüşürüz. Bay bay.